Nasıl
Düt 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 düt.
Nereye gidiyor Sülecan o?
Aa, eve gidiyor.
Tavut amcanın tamirhanesine mi gidiyor?
Yok yok, eve eve yakalayacak onları, yakalayacak.
Kimi yakalıyor?
Bu onları.
O tamir arabası değil mi? Kamyona yükledin, ambulans bozuldu ya.
Ambulans bozulma. Düt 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 düt. Bozuldu.
Tamam, götür tamirciye.
Düt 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 düt.
Ama unutma, onu koruyup kollayacağına söz verdim.
Tut tut yaptı.
Bu konu hakkında ne öğrenirsen ilk önce bana söyleyeceksin.
Bak bu da bozuldu.
Tamam, o zaman ambulansı tamirciye götür.
Ne?
Onu korumak için.
Ambulansı tamirciye götür.
Düt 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 düt. Üt.
Tamam, orada tamir olsun.
O da tamir olsun.
Şimdi öbür arabayı al.
Düt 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 düt.
Kız çok sinirli gözüne başladı Haydar. Konuşmuyor problemsiz Orasını
Şimdi bu bozulmuş, bunu al.
Düt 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 düt.
burasını açıp ortalıkta dolaşmaktan başka.
Nereye götüreceksin şimdi sen o arabayı, sarı arabayı?
Otel zannetti herhalde burayı.
Hı.
Tamirciye mi?
Hı.
Yok, bu böyle olmayacak.
Durmuyor.
Ben
Durur, ha? Durdu bak.
Düt düt düt. Düt düt.
Doğru.
Çekil.
Öyle.
Düt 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 düt. Ne? Düt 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 düt.
Orada tamirci. Bir de tamir arabasını da tamirciye götür.
Ne?
Tamir arabasını da tamirciye götür.
Tamirciye mi?
Hı, tamir arabasını.
Yok, tamir arabasına götürsün. Şimdi
Tamir arabası burada mı? Bu mu tamir arabası?
yok yok.
Nasıl?
Hayır, hayır bak. Bak. Bu şurada, şuradaki bak. Şuradaki.
Sen oraya koy, sen bakma buraya. Ben sen, ha, ben görüyorum, tamam.
Bak.
Tamir arabası.
Ne? Bu.
Şimdi onu da tamirciye götür. O da bozulmuş. Hmm.
Buraya gelsin. Düt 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 düt. Taç. Düt düt düt.
O nasıl tamir arabası lan? Aa, oraya mı geldi tamir arabası?
Hı?
Yedek tamir arabası mı?
Yedek tamir arabası.
Ha, kamyonun arkasında yedek tamir arabası.
Dit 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 dit.
Değişik. Bunu akıl etsinler de yapsınlar aynısını.
Dit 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 dit.
Sözde bir canlıyı öldürmek ne kadar zor onu ispatlayacaksınız, öyle değil mi?
Dit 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 dit.
Ne oldu? O da mı kaza yaptı? Bırak, bırak onu.
Her şeyi birbirine karıştırıyor.
Bak. Şimdi büyük kamyona getir. Onu da tamirciye götür.
Olmayan masum
Bak.
Bırak orada kalsın. Kaldırma, kaldırma.
öldürmek aynı şey değil.
Bak. Bakarsa yana bant böyle taksan böyle. Böyle ip sarı. İp sarı böyle. Tak. Böyle götürsün onu.
Kim?
Kamyon.
Kamyon ama sen niye kaldırdın onu? Şimdi onu tamirciye götür.
Hani, hani ip yok ki.
İp değil, sen onu üstüne koy. Tık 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 yap, üstüne koy.
Kararlarınız doğrulanmasını unuttum sandım.
Hayır hayır. Küçük küçük kamyonu küçük kamyonun üstüne koy.
Anlamıyorsun. Seyit Bey deniyor. Hepiniz aynı şeyi yapıyor.
Onu tamirciye, kamyonu tamirciye götüreceksin şimdi. He?
Madem öyle
Şimdi onu tamirciye götür. O bozulmuş. Hani kamyondan ses çıkmıyor mu?
Mustafa'ların yüzünden kendinizi sorumlu hissetmekten kurtulun.
Ne?
Gun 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 yapmıyor mu kamyon?
Gım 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 gım.
Dila Hanım.
Karnım ağrıyor.
Bir de, bir de. Durma Dila. Uzaklaş buradan. Senden
Nohut harekete geçti. Karnı ağrıyor.
ihtiyacım var.
Fıp yapacak.
Lütfen.
Bu yapmayacak. Karnım ağrıyor.
Tamam. Bundan sonra sizin kararlarınızı yargıladığınız.
Evet, onu da tamirciye götür. Tamirciye geldi mi?
Yok, daha gelmedi.
İsterseniz yeniden başlayalım.
Uzakta tamirci.
Adım Yavuz.
Tamam.
Marangozum.
Orada dışarıda.
Öbür kamyon ne oldu abla?
Ne kamyon?
Benim aldığım vardı ya. Attınız onu.
Böyle?
Ha, büyük.
Aa, bu balkonda ufakta oynuyor.
Ha, tamam.
Hayrola baba ya, sen bir sorun
Tamirciye gelmedi.
Gelmedi mi daha?
Yok.
Bunun, bunun ustası yok mu ya?
Bak bu.
Bu tam, bu kamyonun ustası yok mu tamir edecek?
Karnım ağrısa ya pup yaptım.
O, tamam o zaman.
Bak bak.
Pup yaptın. Ne yaptın
Şu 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 burada burada böyle yapacağım.
Çöp arabası mı oluyor?
Çöp arabası oluyor.
Tamam, tamam. Güzelmiş.
Söğüt'te
Ha, tamir yap, indir aşağı artık onu.
başlayacağız inşallah. Ee,
Hı, indir. Tamam, tak bakalım yerine usta. Sen usta mısın, ustabaşı mısın?
Usta.
Tamam. Ben?
Hadi eyvallah.
Bak oldu bak.
Aferin sana, güzel tamir ettin, evet.
Bak.
Onu mu taşıyacağım?
Onu bozulmuş.
Tamam, bozulmuş.
Düt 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 düt.
Hayrola, sen ne bekliyorsun burada?
Düt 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 düt.
Bir kahve de ben içerim diye düşündüm bey.
Düt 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 düt.
Seninle konuşacaklarım var.
Düt düt. Çöpleri boşaltacağız bak.
Bunlar çöp mü?